Bu videomuzda anotasyonları J P A BUDDY plugin vasıtasıyla hızlıca yapalım. Öncelikle IntelliJ IDEA'da doğrudan plugin kısmına gelelim. Buna ilişkin bir modül de yine kanalımızda mevcut. Burada bakın, plugin kısmında hemen Marketplace'tan siz J P A BUDDY yazabilirsiniz. Zaten ben daha önce yüklediğim için otomatik olarak buradan aktif hale getiriyorum. OK'ye tıklıyorum fakat tekrardan başlatması gerekiyor. Tekrardan başlatıp devam edelim. Şimdi bizim bir entity sınıfımız var. Bu entity sınıfımız car şeklinde görüleceği üzere. Ardından bundan bir D T O oluşturacağım. Ben daha önce oluşturmuştum. Bu sefer farklı bir isim vereceğim. Bakın buraya sağ tıklıyorum. New diyorum ve burada görüldüğü gibi D T O'yu görmekteyim. Veya other kısmına tıklayabiliriz ama şimdilik D T O'ya tıklayalım. Ardından D T O oluşturacağız. Burada hangi entity'nin D T O'sunu oluşturmak istiyorsunuz onu soruyor. Biz araba sınıfı için diyoruz. Burada ise D T O'nuza bir isim veriyorsunuz. Car D T O olsun. Yine Mapper sınıfı olarak ise Car Mapper'ı kullanalım. Asıl vurgulamak istediğimiz kısım bu noktalar. Burada bakın I D, marka, model, fiyat, yaş şeklinde alanlarımızı seçiyoruz. I D bizim bilindiği gibi primary key alanımız. Kullanıcıdan veri isterken bunun olmasını istemeyiz. Dolayısıyla onu seçmiyoruz. Marka, model, fiyat ve yaşı seçtik. Şimdi marka kısmına geliyorsunuz. Bakın marka kısmına geliyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Bu bir string alan olduğu için bakın sağ tarafta not null, not empty, not blank ve benzeri uygulayabiliyoruz. Fakat J P A BUDDY akıllı olduğu için integer kısımlara geldiğimizde ise görüldüğü gibi sadece not null'ı burada uygulayabiliyor. Buna lütfen dikkat edin. Integer alanlarda sadece not null'ı uygulayabiliyor. Yine bakın yaş kısmı da aynı. Dolayısıyla sırayla gidelim. Marka kısmı string bir alan. Ben burada dolayısıyla not blank işaretliyorum. Daha sonrasında ise buraya mesajınızı yazıyorsunuz. Mesela alan boş olamaz şeklinde yazalım. Tabi alanın adını da belirtelim. Marka diyelim. Marka boş olamaz şeklinde yazdık. Birinci anotasyonumuz tamam. Size belirtelim. Kullanıcı minimum dört karakter, maksimum da yirmi beş karakter girebilsin. Karakter sınırı aşıldı diyelim. Karakter sınırı aşıldı hatasını yazalım. Bakın size'ı da verdik. Buraya pattern girebilirsiniz. Regexp kısmına regex ifade girebilirsiniz. Yine bunun dışında burada mail formatını işaretleyebilirsiniz. Şu an buna gerek yok. Yine bakın önceden tanımlı bazı şeyler de var. Kredi kartı numarası şeklinde. Yine U R L, uzunluk, çok sayıda şeyin burada olduğunu görmektesiniz. Validation kısmında. Tabi bunların string için olduğuna da dikkat edin. Integer kısmına geliyoruz. Integer kısımda ise bakın minimum bir değer, örneğin minimum on olsun. Eğer kullanıcı ondan az bir değer girerse buraya uyarı mesajı yazdıralım. Şu an sallıyorum. Yine aynı şekilde bakın maksimum için yapabilirsiniz. Not null için bunları işaretleyebilirsiniz.
Yine kullanıcının girdiği fiyatın pozitif olmasını isteyebilirsiniz. Veya pozitif ya da sıfıra eşit olabilir. Burada da negatif olabilir. Negatif ya da sıfır olabilir veya belli bir mesafe aralığında olabilir. Buradan bakın, validation kısmından ayarları çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu da dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Şu an biz kendi validation sınıfımızı yazmadığımız için burada oluşmadığına da dikkat edin. Ardından bakın, bunları yaptıktan sonra dostlar OK tuşuna basıyoruz ve car D T O'yu bizim için oluşturacak. Aslında işlemler görüldüğü gibi oldukça basit. Sadece seçiyorsunuz. Daha sonrasında ise alanları seçtikten sonra OK'ye basıyorsunuz ve sınıfınızı oluşturuyorsunuz. Şimdi tabii oluşturmayalım. Burada bakın, fiyat kısmında bir hata olduğunu söylüyor. Şuraya gelelim. Fiyatı tekrar yazalım. Evet, okey. Bakın ardından D T O kısmında car D T O'nun geldiğini görmektesiniz. Car D T O kısmında ise burada tabii biz maksimuma ayar vermediğimiz için altını çiziyor. Görüldüğü gibi hiç uğraşmadan, kodla uğraşmadan J P BUDDY aracılığıyla bu işlemleri gerçekleştirdik. D T O kısmına geldik, New dedik ve D T O dedik. Bu da oldukça önemli. Evet, bu videomuz bu şekildeydi. Kısa bir videoydu ama J P Buddy'nin nasıl kullanıldığını bir kez daha hatırlamış olduk. J P Designer sayesinde IntelliJ IDEA tabanlı gerek Android Studio gerekse de IntelliJ IDEA Ultimate veya Community versiyonda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.